Merhaba arkadaşlar, ben Tayfun Erbilen. Prototurk.com adresini hazırladığım bu yeni paylaşım videoma hoş geldiniz arkadaşlar. Bu videomda sizlerle bir script'in install dosyası nasıl yapılır, yani bir yükleme dosyası nasıl yapılır arkadaşlar. Bunu öğreneceğiz inşallah sizlerle. Yalnız bugün biraz rahatsızım, o yüzden biraz nasıl diyeyim sizlere, yani biraz aksaklıklar olabilir anlatımımda, o yüzden şimdiden mazur görmenizi diliyorum. Şimdi arkadaşlar mesela bir tane scriptiniz olduğunu düşünün. Elbette ki bunun index dosyası olacaktır. Ve mesela ben hani şu an bir şey girmeyeceğim ama echo merhaba dünya şeklinde bir yazı gireyim arkadaşlar. Lokalimde bunu çalıştıracağım. Deneme bakayım. Localhost deneme. Evet arkadaşlar, merhaba dünya yazdığını gördünüz. Şurada deneme klasörümüze girelim. Şimdi mesela bu bizim indeksimiz, scriptimizin indeksi olsun arkadaşlar. Ve biz bağlan.php adında bir veri tabanı bağlantı dosyası ile veri tabanına bağlandığımızı varsayıyorum arkadaşlar. Ve ben bu varsayım üzerinden anlatmaya başlayacağım arkadaşlar. İlk olarak bağlan.php dosyasının var olup olmadığını file exist fonksiyonu ile kontrol edeceğiz. Bunu da indeks sayfamızın en başında yapacağız arkadaşlar. Diyeceğim ki if şöyle file exist. Bu ne demek arkadaşlar? Eğer bağlan PHP varsa, yoksa pardon. Ne yapsın arkadaşlar? Mesela require ile yükle.php'yi ekrana getirsin arkadaşlar. Ve bakın burada da die ile öldürelim arkadaşlar ve geri kalanını göstermeyelim. Şimdi yükle.php'me geliyorum. Echo yükleme yazdırayım bunu arkadaşlar. Ha, yukla yazmışım ben, affedersiniz. Yükle.php olacak bu. Yenilediğimde yükleme yazısını getirdik arkadaşlar. Bakın ben burada bağlan.php dosyamı oluşturmuş olsaydım şayet gördüğünüz gibi merhaba dünya gelecekti. Çünkü if içindeki koşulum yerine gelmeyecekti. Bu yüzden script çalışmaya devam edecekti arkadaşlar. Ama şimdilik bağlan PHP'miz yok. Şimdi arkadaşlar yükle dosyamızda ilk olarak şöyle bir şey yapalım. Diyelim ki mesela adım eşittir get Adım. Mesela adım 1, adım 2 şeklinde gidelim arkadaşlar. Yani şöyle yükle.php'ye gidiyor biliyorsunuz. Dolayısıyla ne yapacağız arkadaşlar? Mesela adım 1 şeklinde. Diyeceğim ki if eğer adım 1 ise buraya göster. Değilse şuraya göster. Burası da ne olacak arkadaşlar? Normal echo diyeceğim. Burada arkadaşlar şimdi scriptimizin install dosyasında ben tasarıma pek fazla önem vermeyeceğim. Sadece yapmamız gerekenleri söyleyeceğim sizlere. Şimdi arkadaşlar ilk olarak sunucu adresini kullanıcıdan yani script'i kuracak kişiden almamız gerekir. Bu yüzden öncelikle sunucu adresini alalım arkadaşlar. Name'imize sunucu diyelim. Sunucu adresimiz arkadaşlar bu bir. Daha sonra sunucu kullanıcı adı. Sunucu K adı diyeyim arkadaşlar. Daha sonra sunucu şifresi diyeyim. Sunucu şifre diyeyim buna da. Tipini de password yapıvereyim. Evet arkadaşlar, şunları Türkçe yapmadan önce şuradan bir tane charset alıvereyim hemen. ISO. Tabi siz arkadaşlar tasarıma önem verirsiniz elbette. Sunucu adresimizi, sunucu kullanıcı adını ve sunucu şifresini yazdıktan sonra arkadaşlar bir de son olarak script'i kuracak kişiden arkadaşlar veri tabanı ismi girmesini isteyeceğiz. Bunun da name'i VT olsun arkadaşlar. Şimdi bunu form action değil. Burada formu kapatacağım. Şurada başlatacağım. Form action yükle.php adım 1'e göndersin arkadaşlar. Post metoduyla göndereceğiz. Şimdi birinci kısımda, yani bu gönderdiğimiz kısımda yine bir içine if koşulu açacağız. Eğer post edilmişse bu kısmı, edilmemişse de tekrar header fonksiyonumuz ile location yükle.php'ye göndersin. Tekrar kuruluma yönlendirsin bizi arkadaşlar. Eğer post edilmişse arkadaşlar a eşittir diyeceğim. İlk başta sunucuyu alıyorum. B eşittir. Kısa değişkenler kullanalım arkadaşlar.
Sunucu K adını aldım. C eşittir diyeceğim. Post sunucu şifremi aldım arkadaşlar. Ve daha sonra D eşittir post burada da VT alacağım arkadaşlar. Şimdi ekstra olarak veri tabanı isimlerinden sonra şuraya bir tane H1 atalım ve diyeyim ki yönetici bilgileri. Şimdi arkadaşlar şuraya da bir H1 atayım ve diyeyim ki burada da H1 sunucu bilgileri. Sunucu bilgilerinden sonra bir de yönetici bilgileri gerekir bize. Yani bir admin kullanıcı adı, şifresi ve e-postası arkadaşlar. Yönetici adı diyeyim. K adı olsun bu da. Yönetici şifresi, yönetici e-posta olsun arkadaşlar. Yönetici olmuş. Yönetici, yönetici. Evet. K adı, şifre, e-posta diyelim. Burada onları çekiverelim hemen. E eşittir post K adı, F eşittir post şifre, G eşittir diyeyim. Bu da e-posta olsun arkadaşlar. Şimdi bunları çektikten sonra ne yapacağız arkadaşlar? İkinci adımımız veri tabanına değil MySQL'e bağlanmak olacak arkadaşlar. Yani sunucu, kullanıcı adı ve sunucu adı ve sunucu şifremizi arkadaşlar bir bağlantı oluşturacağız. Diyeceğim ki MySQL connect A, B, C, yani sırasıyla sunucu adı, sunucu kullanıcı adı ve sunucu şifresi. If eğer bağlantı düzgün bir şekilde çalışmışsa, yani düzgün bir şekilde veri tabanına değil de MySQL'e <laughs> bağlandıysak şu kısmı çalışır. Şurada kısım bir şey yazacağız arkadaşlar. O çalışacak. Eğer bağlanılmamışsa da hata yazdıralım. Echo font color red font MySQL'e bağlanılamıyor. Şuraya da şunu koyalım. İsterseniz önce bir deneyelim arkadaşlar. Tabi şuraya bir tane de gönder butonu koyarak kuruluma başlayayım.
Evet arkadaşlar, mesela sunucu adresimiz localhost girdik. Root girdik. Şifreyi de girdik. Normalde şifre yok. Kuruluma başla diyorum. Ha, ne oldu? Adım 1. Sorun ne? Form action. Şöyle yapayım bakalım. Allah Allah. Ha, şimdi etti arkadaşlar. Şunu o zaman ne yapalım? Şunu şimdilik kaldıralım. Ne yapalım? Kalksın, fark etmez. Localhost dedim arkadaşlar. Root dedim ve şifre girdim. Kuruluma başla diyorum. MySQL'e bağlanılamıyor dedi arkadaşlar, gördüğünüz gibi. Tabii şunları şöyle yapalım ki arkadaşlar o hataları da almayalım. MySQL'e bağlanamıyor dedi. Geri dedik. Root. Bu şekilde yaptığımda şu an MySQL'e bağlanıyor. Yani şu kısım çalışıyor arkadaşlar. Bu kısımda ne yapacağım arkadaşlar? Bir veri tabanı oluşturacağım ya da şu yazdığımız, yani şuraya yazdığımız veri tabanı ismiyle, yani şöyle olacak arkadaşlar, kısaca hemen söyleyeyim. Oluştur diye bir değişken oluşturayım. MySQL query fonksiyonu içinde create database d ve bağlan dosyamızı da buraya include edeceğiz arkadaşlar. Çağıracağız. Bir yazdığımız isme ait bir veri tabanı oluşturuyoruz arkadaşlar ve MySQL select db ile arkadaşlar ne yapacağız? Bu veri tabanına bağlanacağız. D bağlan. Şimdi şunun başına da şunları koyayım arkadaşlar. Şimdi bakın burada oluşturacağım ve ben demedim hani eğer oluştur düzgün, hani normalde burada girilen mevcut veri tabanı ismi varsa veri tabanı olarak normalde kaydetmeyecek ama yine de MySQL Select DB ile bağlanacak arkadaşlar. Şimdi lokalde çalışırken tamam düzgün bir şekilde hemen veri tabanı oluşturabiliriz ama normal web sitelerinde biraz zor oluyor. Bazen engellenmiş oluyor. Bir tane mesela veri tabanı veriyorlar ve ona bağlanmanız gerekiyor. O yüzden bu şekilde yapıyoruz arkadaşlar. Veri tabanımıza da bağlandıktan sonra şimdi yapmamız gereken arkadaşlar tabloları oluşturmak. Yani tablo oluştur diyeceğim. Bir tane tablo oluşturacağım ben. Siz bunu çoğaltabilirsiniz arkadaşlar.
Create table dedikten sonra tablomuzun ismini yazacağım. Mesela diyeyim ki üyeler arkadaşlar. Daha sonra buraya mesela ilk olarak ne vardır satırlarımızda? ID vardır. Ve nedir arkadaşlar? Int 11'dir genelde ve auto increment şeklindedir arkadaşlar. Auto increment yani otomatik artış ve genelde primary key miydi? Primary key pardon. Ve genelde primary key'dir arkadaşlar ID'miz. Mesela başka ne olabilir? K adı olabilir arkadaşlar. Bu da varchar 225 karakter olsun. Şifre olsun arkadaşlar. Bu da varchar 225 karakter. Aynı şekilde e-posta varchar 225 karakter olsun arkadaşlar. Burada gördüğünüz gibi tablomuzu oluşturduk arkadaşlar. Şimdi diyeceğim ki if tablo oluştur. Eğer başarılı bir şekilde tablo oluşturulmuşsa arkadaşlar yapmam gereken nedir? Şudur arkadaşlar. Bağlan.php'mi oluşturmak. Şimdi diyeceğim ki mesela şöyle yapalım. Oluştur diyeyim yine. Ya da dur ne diyeyim? Ya da hiçbir şey demeyeyim. Direkt touch ile arkadaşlar bağlan.php'yi oluşturuyorum arkadaşlar. Ya da diyeyim hadi neyse. İşte de PROTOTURK eşittir diyeyim. If eğer dosya başarılı bir şekilde oluşturulmuşsa arkadaşlar ne yapacağız? İlk olarak bu dosyayı yazmak için açacağız arkadaşlar. Aç eşittir fopen fonksiyonunu kullanıyorum. İlk olarak dosyamız ki burada bağlan.php. İkinci olarak da arkadaşlar parametresi w olsun. Bu da yazmak için aç anlamına gelir arkadaşlar. Daha sonra neyi kaydedeceğiz arkadaşlar? Şunu. İçerik eşittir diyeceğim. Böyle gidiyoruz ama hatalarımız olabilir muhakkak. Host. Host arkadaşlar burada ne olacak? A değişkenimiz. K adı. B değişkenimiz. Şifre. C değişkenimiz. Ve veri tabanı adımızda arkadaşlar D değişkenimiz olacak burada arkadaşlar. Bakıyorum. Bakıyorum. Tabii şunlar şöyle olacak. Şunların içinde. Evet. Daha sonra arkadaşlar bağlan diyeceğim. MySQL connect host k adi şifre or diye MySQL error.
Bu da VT olacak. Ve bağlan dosyası or diye MySQL error diyeyim arkadaşlar. Evet. Bu bizim bağlan.php dosyamızın içeriğini belirliyor arkadaşlar. Bu içerik olacak yani bağlan.php dosyamızda. Şimdi kaydedelim arkadaşlar. Kaydet eşittir diyelim. Tabi yazdıracağız. Write nedir arkadaşlar? İlk olarak aç ve daha sonra da içerik diyeceğim arkadaşlar. Evet, şimdi düzgün bir şekilde çalışması gerekiyor. Tabi buraya da include edeceğiz. Include ne diyeceğim? Bağlan.php. Şimdi bakalım arkadaşlar, her şey yolunda mı? Evet. Bismillahirrahmanirrahim diyorum ve yazıyorum arkadaşlar. Veri tabanı adı mesela PROTOTURK. Veri tabanı ismimiz de mi password olmuş? Onu isterseniz text yapalım şunları. Şu da text. Şu da text. Veri tabanı, sunucu şifrem yok. Veri tabanı ismim Erbilen olsun arkadaşlar. Yönetici adım. Tabi bu arada arkadaşlar şöyle bir şey var. Bakın. Bunlar da yapıldıktan sonra arkadaşlar şurada SQL diyeceğim. MySQL query insert into üyeler ne diyeceğiz arkadaşlar? Bakayım. K adı, şifre, e-posta. Şimdi adminimizi oluşturacağız biliyorsunuz. Şuraya hatta bir de grup diyelim. Varchar 225 olsun. Burada arkadaşlar bir de şuraya grup atayım. Values'a ne yapacağız? Admin'in girdiği şeyler, yani bakıyoruz. E, F, G ve admin genelde 1 olacağı için grubu 1 yapıyoruz arkadaşlar. Ve burada da insert ediyoruz. Yani bir admin ekliyoruz arkadaşlar. Bu da tamam. Bakıyorum şöyle başka ne yapabiliriz diye, bir hatamız var mı diye. Ben şu an bir hata göremiyorum arkadaşlar. Dilerseniz bakalım. Ve şuraya echo diyeyim ki echo en sonunda kurulum başarıyla oluşturuldu. Evet arkadaşlar. Localhost yazdım. Root yazdım. Erbilen veri tabanı ismimi yazdım. Admin 1 2 3 4 5 6 tayfunerbilen@hotmail.com kuruluma başla diyorum arkadaşlar. Bir yerde mutlaka bir hatamız var. Hemen bakalım. Şimdi Erbilen'i oluşturdu arkadaşlar. Yani Şurası tamam. Buraya kadar. Ama tabloyu oluşturmadı çünkü şurası bağlan dosyasını da çağırmamız gerekiyordu arkadaşlar. Ben onu unuttum. Muhtemelen de bu yüzden. O yüzden Erbilen veri tabanını silelim. Daha sonra tekrardan yapmaya deneyelim. 1, 2, 3, 4, 5. Kurulum başla. Bakıyoruz. Erbilen tamam. Bağlana bakalım. Create table, üyeler, MySQL query. Eğer bağlan başarılıysa dedik, düzgün bir şekilde çalıştır. Tamam. Burada increment primary key sanırım şöyle arkadaşlar. Bir de buna bakalım. Belki bunda hatamız vardır. Yaptığımız bir yanlış var ama ne? Evet arkadaşlar, kurulum başarılı oluşturuldu dedi. Sanırım şunda hata. Bir bakalım hemen. Erbilen tablosunu oluşturmuş. Pardon, veri tabanını. Üyeler tablosunu oluşturmuş. Üyelerde arkadaşlar bir tek kullanıcı adını oluşturmamış. Neden oluşturmamış? Hemen bakalım. K adı şifre e-posta demişiz. Biz böyle almadık mı? Bakalım yönetici şifresi. Ha, şurada şunu unuttuğumuz için tabi arkadaşlar doğal olarak bunu atlamış. Bunu kaldıralım. Tekrardan kurmayı deneyelim arkadaşlar. Tabi bağlan PHP'miz de oluştu. Şöyle yapacağız. Localhost root. Ve arkadaşlar dilerseniz şunların hepsine yine bir if kontrolü yapabiliriz. Deriz ki if file exists bağlan.php. Eğer bağlan.php varsa diye script zaten kurulu yazdırabiliriz mesela arkadaşlar. Else, yani gerçi hiç onu şey yapmaya gerek yok. Evet. Root erbilen admin 1 2 3 4 5 kuruluma başla. Kurulum başarılı oluşturuldu dedi arkadaşlar. Yeniliyorum. Erbilen geldi. Üyeler geldi. Evet, gördüğünüz gibi arkadaşlar başarıyla oluşturduk ve denemeye girdiğim zaman da merhaba dünya yazısını görebiliriz. Aynı şekilde yükle PHP'ye gördüğümüzde script zaten kurulu şeklini görebiliriz arkadaşlar. İşte bu şekilde arkadaşlar scriptlerinizde install dosyası oluşturabilirsiniz bu sayede arkadaşlar. Bu basit bir örneğiydi. Bunu geliştirip daha iyi şeyler çıkartabilirsiniz eminim arkadaşlar. Bu videomun da sonuna geldim. Umarım size bir şeyler anlatabilmişimdir bu videoda arkadaşlar. Bir başka videoda görüşmek dileğiyle, kendinize iyi bakın.